Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugün sizlere domates fidesi nasıl dikilir onu göstermek istiyoruz. Biyollere dikilmiş olan domates fidelerini tarlamıza getirdik. Biyollerimizden tek tek fidelerimizi çıkarıp tarlamıza dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Burada iki tip domatesimiz var. Biri çanak domatesi, bir diğeri Kuzeyköy domatesi. Biz tarlamızda damlama borusunun hizasına denk gelecek şekilde dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için fideleri tek tek çıkarıp damlama borusundaki deliklerin hizasına koymaya başlıyoruz. Damlama borumuzdaki damlama deliklerine gelecek şekilde fidelerimizi tek tek bıraktık. Ardından dikim işlemini yapacağız. Bu fideler arasındaki mesafe 30 santim. Buradan da göreceğiniz üzere fidemizi koyduğumuz hizadan sonra bir delik boşluk bırakıp ardından tekrardan fidemizi koyuyoruz. Domates fidemizin dikimini elimizle yapmaktayız. Toprakla hafif bir çukur açıp çukura fidemizi koyuyoruz. Ardından toprakla boğazını doldurup dikim işlemini tamamlamış oluyoruz. Dikim işlemini daha yakından göstermek istiyorum. Elimizle toprağı eşip fidemizi eşmiş olduğumuz çukura koyuyoruz. Ardından toprakla boğazını kapatıp dikme işlemini bitiriyoruz. Dikeceğiniz fidenin gövdesinin uzunluğuna göre açacağınız çukur biraz daha derin olabilir. Öyle de dikimini yapabilirsiniz. Domates fidelerimizi diktikten sonra her fidemizin sağına ve soluna hafif çukur açacağız. Bu çukurun içerisine çok olmayacak şekilde güvercin gübresini koyacağız. Şu an fidemizi diktik. Fidemizin sağına ve soluna hafif çukur açmaya başladık. Buralara güvercin gübresini koyuyoruz. Bu güvercin gübresini koyduktan sonra toprakla gübrenin üstünü kapatıp gübre verme işlemini de tamamlamış olacağız. Gübreyi yüzeyden atarsanız dikmiş olduğunuz fidelerinizin yanma ihtimali var. O yüzden biz gübrelerimizi toprağın içine gömerekten gübre verme işlemini yapmaktayız.
Fidelerimizin sulamasını da biz çekmiş olduğumuz damlama borusuyla yapmaktayız. Size şu an sulama işlemini de gösteriyoruz. Damlama borusundan her fidemizin dibine su damlamakta. Böylelikle sulama işlemi gerçekleşmekte. Bugün ilk can sularını verdik. Bundan sonra sulama işlemimiz hava sıcaklığına göre 2 ila 3 gün arasında gerçekleşecek. Bugün tarlamıza iki sıra halinde domates fidelerimizi diktik. Domates fidelerimizin hem çapalama hem ilaçlama işleminde bir başka paylaşımımızda yapacağız. Böylelikle bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video hakkında sorularınız olur ise videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde dönüş yapmaya çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.